Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Levent. Bugün sizlerle birlikte e, Silver videosu çekeceğim yine. Bugün e, biraz daha bahsedeceğim ama bu o kadar uzun olmayacak. Yani öncekinden belki çok çok az daha uzun olabilir ama yani çok bilmiyorum. E, zaten size çoğu şeyimi göstermiştim. Şöyle arkadaşlar, burada on beşinci rebirth attım. Şöyle gördüğünüz gibi. Artık burada e, bir Q A para istiyor. Nasıl yapacağım? <laughs> Korkuyorum valla. Ee, arkadaşlar ee, söyleyeyim, şeyi açtım. Ee, Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Oradan pet alıp verebiliyoruz. Takaslarımız var. Sonra orada Robux'la pet satıyoruz. Her şeyi yapıyoruz. İstiyorsanız siz de gelebilirsiniz. Ama arkadaşlar daha açık <laughs> değil, yani gelemeyebilirsiniz. Daha açık değil çünkü. <laughs> Bu kadar konuştum ama arkadaşlar daha açık değil. Ama e, yakın zamanlarda aç, açmayı planlıyorum. Açtım ama e, daha şeylerini yapmadım. E, üstüne çalışıyorum daha. Hı. Arkadaşlar burada çarktan yeni slap çıktı, nasıl? Ay çok şanslıyım. Uuu. Arkadaşlar bu arada e, bizim Los Orgalitos çekilişimiz vardı biliyorsunuz. Ben onu direkt yapmamaya karar verdim. Yani yapacağım ama şey biraz daha kısa olmaya karar verdim. Gene az kişi olmasına rağmen ben gene bunu yapacağım. Ee, hangi pet vereceğimiz karakter hangisiydi hemen size şöyle göstereyim. Alt kısımda olması lazım. Aynen. Buradaki şu Los Orgalitos'umuz. Bunu verecektim. Ee, ama bunu çok kişi yorum atmadı. O yüzden direkt vereyim dedim. Ama arkadaşlar bu arada bu Photoshop'a çekilişine de e, en az e, elli yorum gelsin. Öyle yapacağım. Bunda. Yani evet, bu bir tık zor ama toplam elli yorum diyorum arkadaşlar. Ama bunlar farklı kişilerden. Tabii farklı hesaplardan da olur ama farklı kişi olsun yeter bana. Ee, bir de arkadaşlar orada e, abone <laughs> olmanız lazım. Bunu her zaman istiyorum ama yani YouTube kitlesi böyle çalışıyor. Ne yapayım? YouTube böyle çalışıyor. Abone olanları öne çıkartıyor. Eğer siz de böyle pet kazanmak istiyorsanız falan abone olun. Ben zaten öne çıkarım. Size pet kazanırsınız. Ee, başka nelerden bahsedeyim? Biraz daha çekilişlerden bahsedeyim ben. Bunlar niye base'inde duruyor hala? Zaten iki yüz doksan bin falan veriyor diyeceksiniz. Arkadaşlar bunlar e, ben şey yapıyorum. E, nasıl desem? Bir tane böyle biz, bizim bir tane şeyimiz var. E, klanımız var. Şimdi diyeceksiniz ne klanı bu, ne bu Clash Royale mi, ne bu Brawl Stars falan mı diyeceksiniz. Bununla alakası yok. Ben bizim klan, biz öylesine klan yaptık bunu yani. Öyle bir klan değil bu.
Bu klan dediğimiz aslında bir tane grup da diyebiliriz. Bu grup şey grubumuz bizim. Böyle küçük şeyleri bir anda böyle büyük, böyle yapıyoruz, yapıyoruz, yapıyoruz. Bir anda büyük karakterler almaya çalışıyoruz. Böyle bir hedefimiz var ama daha çok bir şey yapamadık. Bunlar da işte bu küçükler gene. Bu arada arkadaşlar ee, şu Leru Leru L'yi hediye edebilirim. Çünkü arkadaşlar bunda yeni gelen O G efekti var. Ve bu gerçekten iyi bir efekt. Bu altı kat falan arttırıyor. Ve yüz on sekiz bin veriyor yani bay, bence iyi. Mesela arkadaşlar e, rastgele bir brainrot söyleyeyim. O din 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 mesela. Bu o dinin yetmiş beş veriyor. Bu yüz on sekiz. Yani para kazandırmasına bakmayın. Ama bence in, şey için, koleksiyon için falan gayet iyi bir karakter. Bir de arkadaşlar bu arada pet verme pet verirseniz açayım buna. Ne olsun? Mini pizzini verebilirsiniz. Her şeyi verebilirsiniz. Arkadaşlar bu arada pet verdiğinde nasıl veriyorum hemen söyleyeyim. Sunucum var zaten şu an gördüğünüz gibi buradan veriyorum. Bir de arkadaşlar ee, ee, nasıl desem, abone olup yorum yapın yani lütfen ya. Bizim genişlememiz lazım arkadaşlar. Daha bir iki abonem var. Bu kadar şey dağıtıyorum. Yazık bana ya. Bir de arkadaşlar söyleyeyim ee, neler gelecek. Lucky Block açılımları gelebilir mi? Hiç emin değilim ama belki. Allah muradını ererse hadi bakalım. Ee, o zaman ne yap ne diyelim başka? Ee, daha çok bir şey diyecek kalmadı. Eğer Lucky Block açılımı yaparsam ne yaparım? Hemen size söyleyeyim. Lucky Block açılımı yaparsam bir tane Secret Lucky Block, dört tane lo yok altı tane Lost Lucky, yani bulduğum kadar dört veya beş Lost Lucky Block, iki ya da üç de Admin Lucky Block açılımı yaparım. Zaten bunları siz de görürsünüz. Böyle zaten base'in en alt katlarına doldururum bunları. Bir de arkadaşlar şey diye soracaksınız. Ee, Rabbit için pet böyle bedava verebilir misiniz? Zaten arkadaşlar veririm. Mesela arkadaşlar ben Kick'te canlı yayın hala açmaya devam ediyorum. Ve bugün e, mesela Kick'imi hemen size göstereyim. Şöyle. Hemen mesela şu an size Kick'imi açıyorum. Buraları göstermeyeceğim.
Hmm, tamam yapıyorum. Bu arada arkadaşlar özür dilerim, sizi biraz beklettim. Ama hemen, çünkü bunu gerçekten göstermem lazım. Hakkım yeniliyor ya. Evet arkadaşlar açtım şöyle. Bu her zaman çıkıyor. Bunu sorgulamayın çok. Şöyle ben buradan ee, hesabıma gelirsem şöyle. Arkadaşlar sadece dört takipçim var ve neler dağıttım neler. Hatta Orman doksan dokuz gece yayın yaptım. <laughs> Hatta arkadaşlar bu çok güzel bir yayın oldu. Bunu izlemenizi, tavs izlemenizi tavsiye ederim. iki saatlik güzel bir yayın oldu. Dağıttım petleri arkadaşlar, size hemen şöyle kanıtını da göstereyim. Selamünaleyküm. Mesela dağıttım petler. Şu başlarda dağıtmıştım. Burada şey yapıyorum. Ee, rebirth atmak için şeyler yapıyorum.
Arkadaşlar görüyorsunuz, hiç cimri olmayan bir arkadaşım var.
<laughs> Aynen.
Bunu
Az bunu sorgulamayın. Ama ol, olabilir mi WhatsApp'ta arasam? Hmm. Orayı bulursa arkadaşlar. Bir de bak bu kadar bak. Neden ben bunları gösteriyorum? Hakkımı savunmak için. Arkadaşlar ben bu kadar şey dağıtıyorum ama sadece dört takipçim var. Yani gerçekten çok üzülüyorum arkadaşlar. Gerçekten aklım çok yeniliyormuş gibi hissediyorum. Arkadaşlar burada çok göreme göremedim ama şu, şu yayında gösterebilirim.
bayağı bir düşmüşüz.
Bismillahirrahmanirrahim. O neydi? Bayağı düşmüş. Şöyle hatta verdiğim en iyi ikinci karakter şu da. Verdiğim en iyi ikinci diyorum arkadaşlar, bunlar arasında o kadar. Arkadaşımız burada zaten gördüğünüz gibi. Petini ne zaman veriyorum? Petini ne zaman veriyorum ben bunu? Biraz sonra mı veriyorum? Ama arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle size gösterebilirim. Şöyle e, rastgele bir yere açayım.
Çok özür dilerim.
Yine gireyim.
Dur bir daha bir kontrol edeyim hatta atmadan önce.
O sesim çok güzel geliyormuş.
Aynen bu.
Heh, zaten şimdi geliyormuş arkadaşımıza.
Kanka.
Burada arkadaşlar sesim kötü gelmiş.
Hoş geldin.
Ben de yeni fark ediyorum.
Ee, şu kendi aldın beleş.
Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi ben bu kadar petler veriyorum.
Hayırlı olsun kanka.
Mesela bu Job Job Job'ları verdiğim en iyi ikinci karakter. altı nokta üç veriyordu. Bir tane de yedi nokta yedi milyon veren vardı ama onu bulamadım. Neyse arkadaşlar, bu kadarı yeterlidir zaten. Arkadaşlar ben bu kadar şey yapıyorum falan filan ama cidden emeğimin karşılığı bana gelmiyor. O yüzden arkadaşlar bari siz bana, siz bana destek olun. E, zaten abone olup like atarsınız. Yani like atmanıza hiç gerek yok aslında. Sadece abone olsanız bile benim için çok iyi bir şey olur. Mesela bir, mesela bir videoda on abone kazanırsam benim için çok iyi bir şey olur mesela arkadaşlar. E bunu arkadaşlar lütfen yapalım. Bu kadar emek veriyorum. Hatta bu videoları a- a- şey yapmak için, böyle hazırlamak için de o kadar emek veriyorum. Ama arkadaşlar lütfen bana emeğimin karşılığını verin. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Böyle biraz daha kendi hakkımda bahsettim. Bundan sonraki videomuz ne oldu derseniz de bundan sonraki videomuz sıfırdan Labirent'e başlamak olacak. Sıfırdan Labirent'e başlayacağız. Ve öyle yavaş yavaş gelişmeye başlayacağız. Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Benim bu oyunda, bu oyun en başından nasıl geliştim? Arkadaşlar ben bir tane, benim bir tane hesabım vardı. Hatta size şöyle oyun gelişme hikayemi de anlatayım gitmeden önce. Ee, bir tane hesabım vardı. Ama sadece bir tane Giraffe Celesta'm vardı ve o en iyi karakterimdi. Ama zamanlar o gerçekten iyi bir karakterdi. Ama sonra zaten ben oyunu biraz bırakmışım gibi oldum. Bayağı bir oynamaya başladım ve en kötü karakterlere düşmüş. Kaç milyon, kaç bin tane secret gelmiş böyle falan filan. Ve hatta o zamanlar en iyi secret falan neydi? Grapple Symmetry falandı yani. Yani o zamanlar Graph Celesta'ya göre çok iyiydi. Böyle on yirmi katı falandı. Ve e, arkadaşlar e, ben bir sonra biraz sonra bir tane benim arkadaşım geldi. Arkadaşımın ismini şu an vermeyeyim. Ama adı vereyim. Arden diye bir arkadaşım geldi. Sonra bana oyunu devam ettirdi falan filan böyle. En iyi bir tane secret'ım vardı böyle işte çok seviniyordum o sırada. Secret çünkü oyunun en iyi şeyiydi. Ve ama gerçekten o zamana göre iyi veren bir secret'ti. O zaman en iyi secret bile beş milyon veriyorsa benim aldığım şey beş yüz bindi. O da şeydi arkadaşlar işte. Şu eskiden e, şeyimiz vardı. Fuse makinemiz vardı biliyorsun. Ondan şu kürek işte anlamadım. Agalarini Palagrini işte öyle bir isim vardı. O vardı bende. Arkadaşlar sonra e, onlara ne oldu? O hesabım şu an bu değil. O başka bir hesabımda. Onu hatta yayında falan böyle getiriyorum bazen. E, Ama o hesabın karakterleri zaten yok. Sonra ben bu hesabı açtım. Hadi bakalım. Ben bu hesabı açtım. İlk bu hesabın doğuşu geldi. Bu hesap sonra neyle başladı? Bak. Size ilk diyorum, ilk çaldığım karakter T T Sordu ve öyle bir sevinmiştim ki inanamazsınız. Çünkü ilk başladığım zamanlar e, hiç karakterleri böyle hiç hatırlamıyordum. Hatta o karakterlerin bende olduğunu bile hatırlamıyordum. Ama sonra böyle bir baktım, e, bende bunlar varmış dedim. Sonra biraz kasılmaya başladım tabii bir, e, o zamanlar Rabbit atacak durumum yoktu. Karakterleri kimseye veremiyordum. Eskiden iki tane Rabbit atmıştım, onlar kalıyordu. Hala da var. E sonra işte eventlere katıldım ve ilk eventten kazandığım şey Six Seven'da on arkadaşıma verdim. Bir tane de şu yukarı orta kattaki Potospot. Hemen şöyle. Bu benim için kazandığım en iyi karakterler, en iyi karakterdi o zaman. Sonra arkadaşlar ne kazandım? Şu şuradaki Potospot'u kazandım. Ay pardon. Şu en alttaki sanırım. En alttaydı. Aynen. Buradaki Potospot'u kazandım. Sonra işte böyle La Cucarachalar, böyle altı yedi milyonluklar ve arkadaşlar sonra geldik. Benim gerçekten en ama en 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 o zamanlar en çok ona sevinmiştim. O da neydi? La Grande kombinasyondu. Bu da yetmiş iki buçuk milyon veriyor ama bundan daha iyisini çıkaramaz mıyım? <laughs> Tabii ki de çıkarırım. Sonraki eventte ilk gün gene craft makinesi gelmişti. Hemen ben de hemen o telaşla bütün secretlarımı koyup bu Los Mobilis'i çıkarmaya başarmıştım. Sonra bunu çıkardım. Bunu çıkardım. Bir tane daha çıkarmıştım ama onu ne yazık ki kaybettim. Onu her şeyi yapabilirdim, ne güzel böyle size dağıtabilirdim ama bir sürü olmuştu bende. Zaten bunların çaresi yoktu artık. O yüzden dağıtmayı planlıyordum biraz. Zaten sonra da zaten kaybettiğim için çok da şey olmadı. Çok da umurumda <laughs> olmadı aslında. Ee, başka neler anlatayım? Sonra işte sonraki eventte de bu Six Seven'ı bir de neredeydi o? O. Sonra size verdiğim petleri, Şula Karkerkerkur kombinasyonu Salı eventinde Takatuzni'yi katın çıkarmıştım. Bu gerçekten değerli bir karakter. Franketto'yu falan her zaman Takatuzni'den çıkarttım. Bunlar cidden katılım Takatuzni'ne bu arada. E işte böyle sonra küçük eventler oluyor bazen. Benim için küçük aslında. Mesela bunu kazandığım event orta bir event. Çünkü her şeyi bu dengeliyordu. Bunun dışında neler kazandım? altı yedi milyonluklar kazandım. O yüzden o, o dengeliyordu ve böyle işte son eventimi de anlattım. Evet arkadaşlar, bu kadardı videomuz. Ne bence güzel, hikayeli, güzel, uzun, bayağı iyi bir video oldu. Evet arkadaşlar, teşekkürler. Hatta şöyle biz dansımızı da edelim.
Evet arkadaşlar, o zaman e, görüşürüz. Bye bye.